Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yağmoşlar, bugün sizlerle Redball4 ikincisini oynuyoruz arkadaşlar. Yani ikinci bölümünden oynuyoruz. Sizlerle o zaman başlayalım. Bu sefer yüzümü göstermedim. Yani gösterebilirim. Şuna zaman gel. Bu topun kilidini açmak için herhangi bir boss'a yenildikten sonra önünü değerlendiririz. Tamam. Anladık. Şimdi o zaman başlayalım. İzin ver. Arkadaşlar ben yanlışlıkla sildim bunu. 22. bölüme geçelim. Evet, artık yapabilirim yani, alıştım.
Hayat.
Kızma. Kızma bak, vuracağım. Hop. Evet. Bir tane daha. Evet. Bu sefer güzel oynuyorum. Ay, burada su sorunumuz vardı. Hayır. Hayır. Heh, tamam, buradan gitti. Şunu da üzerine atsak ne güzel olurdu var ya. Aa, evet, üzerine attık. Oy. Keser, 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 keser git. Ay, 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 ay. <clears throat> O zaman arkadaşlar çok zor bir şekilde evet yaptım. Şimdi buradan direkt buraya, hop, buradan buraya, evet geçtik. Tek de geçtik bu arada diyecektim, doğru bir. Evet yani ne diyeyim? <laughs> Reklam niye giriyor ya? Hop. Kore. Al bakalım. Ay sulu yer. Ben bu sulu yerde bu Red Bull'u asla geç. Ha, bunu basılı tutacağız. O zaman burada bir kutu mutu bir şeyler olsun canım. Kapama kapama kapama. Hayır hayır. Saniye sayıyor bu arada arkadaşlar dedim ve Allah Allah. Bakın işte burayı hiç yapamıyorum. Bir dakika dur. Höbeley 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 çöbeley. Zıpla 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 zıpla. Atla atla atla. Allah, acaba burada bir şey mi yapacağız ya? Dur bakalım. Burada bir şey de taşıyamıyoruz. Şimdi bir dakika. Şimdi böyle 1, 2. Ya ben niye burayı yapamıyorum? Böyle. Bence arkadaşlar burada bir sıkıntı var ama ben yine 1, 3. Hop.
Evet evet evet, sonunda. Ay arkadaşlar, becerdim sonunda da şu. Ya kare küçücük. Ha, burası çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, o yeri geçtik ya, biz şu an rahatız. İşte bu. İleride buna süre yoktur dedim. Varmış ya, yokmuş. Aa, varmış. Hoppa. Hayır ninja git.
الحمد لله.
Oraya nasıl gideceğiz acaba? Dedim. Oh tamam. İyiyiz.
الله أكبر.
Belki. Hayır. Buradan şimdi geçemedi.
لا إله إلا
Bir dakika, tekrar başlatacağım. Ben yani.
الله وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Yeri. Ha, tamam canım.
سبحان ربي العلي لا إله إلا
Bu bizim şey, burada kaldık ya. Çok kötü oldu bu. Neyse, bir şey olmaz, artık taklidini biliyoruz. Çöbeley, çöbeley, evet evet. Oo. Kaldık burada. Daha ne yapayım? Tekrar başlatsaydım ben niye tekrar başlatmadım? Neyse tamam. Bir şey olmaz. Buradan. Ya aslında bunun üzerine atlayabilirim.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله الشيطان الرجيم.
Aslında süresi uzunmuş.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو.
Ya fazla tutmadı. Bence burada bir tane tutmalı bir yer olması lazım. Çünkü yani güzel oynayamayanların da bir şey yapması lazım.
الذي لا إله إلا هو الملك
Ya geçemediğim bölümleri oynuyorum ben resmen.
العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Obeley, bebeley, çöbeley.
عباده المصورون الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Hoppa. Evet arkadaşlar, ben yine yanlışlıkla yenildim. Ya ben geçemediğim bölümleri yapmaktan hiç hoşlanmıyorum.
Ay. Ha, basılı tutup açmamız lazım. Tam basılı tutmayacağım. Geçeriz buradan.
Canım ben tuvaletteyim, görünmediğim.
Hop.
Çıkarsan giderim, çıkmazsan gitmem.
Hop hop hop. Ha süre. Ya niye bunu benden daha önceden söylememiştiniz? Hayır hayır. Hayır hayır. Tamam iyiyiz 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 iyiyiz. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu yandırmazsak altın alamayacağımız için bir tane daha vursam. Tamam. Şimdi buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ve 1, 2, 3, Bismillahirrahmanirrahim. Ve buradan buraya. Ve buradan da hop buraya. Allah. Altını alamadım. Neyse bir şey olmaz. Biz bu bölüme geri döneriz. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar bu orman seviyesi de iki tane ninja var ve ben ninjaları hiç sevmiyorum. Bu kadar basit. Şu kareye de yenildiğime pişmanım var. Durmadı mı? Tam dur. Allah Allah, biz bittik ya. Bunun olacağını hiç düşünmemiştik. Şimdi bu buradan gitsin. Neden şaşırıyorsun? Hiç mi görmedin? Allah Allah. Hayır, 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 hayır. Ay.
Evet, şimdilik. Şimdi böyle ama açık tutacağız. Sonra gideceğiz, bunu buradan alacağız. Sonra bunu buradan. Tamam, yıldız aldık. Şimdi yapmamız gereken bu burada böyle. Bunu da yarım açacağız ama, tamam mı? Bunu da böyle, evet. Hayır. Evet arkadaşlar. Şimdi ise evet arkadaşlar, 5 tane şeyi elinden aldım. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Daha uzun videolar arkadaşım demişti. Bunu zaten biliyordum ama ay ben niye bunu başlattım ya? Dur. Allah'ım, yanmıyorlar bir de. Yanar artık değil mi? Ha, bu buna giderken ben bak. Çok kaşındı ya. Bu çok kaşıngan. Oh oh oh. Bir şey olmaz. Bir daha video izleriz de bir daha video izleyecek. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bulunmak üzere şöyle yapacağız. Ya da yapmayacağız onu. Evet, başlatacağız. Tamam, bunlar zaten zıplıyor. Pıçıktı pıçıktı pıçıktı. Evet, 3 tane, üçünü de yandırdık galiba. İnşallah yani. Evet. Şimdi bundan buraya, bundan buraya, bundan buraya ve hobeley çöbeley geldik. Şimdi az önce yaptığımız taktiği yapacağız ama ilk baş şunun yıldızını alacağım ben. Tut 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 tut. Şimdi bunu tut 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 ama yarım. Sonuçta bu da duruyor ya yerinde. Yapamadık. Tut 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 tut. Buna da tut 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 tut. Ama bunu da yarım. Bir dakika, yanlış yaptık. Şimdi buna tut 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 kaldı. Şimdi buna tut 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 ama yarım. Şimdi buradan buraya. Buna da buraya, evet. Şimdi ay burayı sakın sakın sakın. Ay arkadaşlar dur. Hayır. Ya. Şurayı bir türlü geçemedim.
Boss geldi. Arkadaşlar şu anda boss gelecek sanmıştım demiş.
Ben yağmur dışarı Artık kapatırsa ne yapalım?
Buradayız. Ha, burada kendinden çıkmış. Burada kesin bir şey gelecek. Buna basacağım ama çok da korkuyorum.
Yeşil geldi mi? Geldi.
Ay. Ben tekrar başla. Tekrar başla, zaten baştayız arkadaşlar. Başta olunca daha tekrar başlatalım yani.
Valla ben anlamıyorum. Ben onun kadar yersem kafadan geçmem. Benden çok yiyor, benden zayıf yani. Çok sinir oluyorum.
Hadi başlatalım.
Allah ben anlamıyorum. Ay sus hadi bakalım.
Ay. Bir şey olmaz.
Yağmur sen otur ben de alırım. Mert'inki. Ben de alamıyorum. Aa Mert'inki de atıyor abi.
Hayır, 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 hayır.
Yedirmiyorum.
Arkadaşlar bu son canım. Ve gerçekten çok korkuyorum. Çöbeley çöbeley. Evet. Allah'ım bu ne kadar zor bir bölüm ya. Yani bu kadar zorsa bunun diğerlerini hiç düşünemiyorum.
Mert'inki.
Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Şimdi de kesin bunu ittireceğiz dedim. Hayret, buraya bir tane ninja koymamış. Evet. Nasıl yapacağız? Şimdi düzgün bir durması lazım da bu böyle de durabilir. Şunu şöyle yapacağız.
Yağmur nasıl olmuş? Video izlesek
Ha, şöyle yapacağız arkadaşlar. Hem bulmaca hem zeka oyunu ya. Şimdi bu buradan ittirilmiyor değil mi? Yanlış yaptık, bir dakika.
mavi mavi almak oldu.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu buradan bunu böyle ittireceğiz. Değil mi? Ama ben bu
Nasıl Ya şimdi şöyle yapalım.
taşın üzerinden geçmem lazım.
Beyaz spor ayakkabıları var.
Bunu buraya koyacağız.
Adidas yanları mavi çizgili.
<laughs> Burada zeka zorlayacağız. Bu buradan ittirilmiyor. Bunu böyle ittireceğiz. Evet, bu böyle değil mi? Şimdi bunun üstünden geçmem lazım. Şey yapacağız ya, nasıl? Böyleyken.
Ey abi sen ne yapıyorsun?
Hoppa. Dur bir dakika, dur, şunun üzerinde zıplamamız lazım. 1, 2. <clears throat> Allah Allah. Şöyle kalsın şunun üzerinde. Yani şimdi ama tabii bu burada değil. Bu buradan şurada şurada.
Herhalde ben bugün kaça aldılar kaç şeyi?
Dur dur dur. Şimdi minicik acıdığım an koşmam lazım.
Hava nasıl? Hava.
Böyle böyle kaldık burada arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yaptım değil mi? Tamam.
Bugün burada da çok sıcak ya.
Şimdi bunu böyle böyle ittireceğim.
Böyle de çok sıcakta da insan daralıyor valla.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım. Acayip zorlansam da yaptım. Minik böyle, böyle minik minik adımlarla, yani minicik minicik ittiriyoruz. Öyle öyle yapıyormuşuz yani.
Fark etmez ya. Çok önemli değil bence. Eşiyle falan konuşuyormuş yakın, onu ne yaptın? Aa, konuştunuz mu?
Aa, hayır, hayır, hayır. Haydi. Arkadaşlar ben bir daha izleyeceğim dedim ama izlemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar yani videomuz çok uzun oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen diğer Red Ball videomda 7 kişi izlemiş, 7'si de like atmamış. Lütfen like atın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.